Bir sabah uyandığında telefonunu eline aldın ama hiçbir şey açılmıyor. Ne mesaj, ne video, ne sosyal medya. Önce modem bozuldu herhalde diyorsun. Ama dışarı çıktığında herkes aynı cümleyi söylüyor. İnternet yok. Sadece evde değil, tüm dünyada. Sokaklara tuhaf bir sessizlik çöker. İnsanlar telefonlarına bakıyor ama ekranlar camdan başka bir şey göstermiyor. Şirketler, okullar, bankalar hepsi çalışamaz halde. Trafik ışıkları bile sorun çıkarmaya başlıyor. Bir anda herkesin yüzünde aynı ifade var. Şimdi ne yapacağız? İlk saatlerde panik başlar. Çünkü internet yoksa iletişim yoktur. Haber yoktur. Rehber yoktur. İnsanlar ilk kez gerçekten yalnız hissetmeye başlar. Ama gün ilerledikçe ilginç bir şey olur. İnsanlar konuşmaya başlar. Gerçekten yüz yüze. Kafelerde herkes telefonu bıraktığı için masalarda sohbet vardır. Mahallede çocuklar dışarı çıkar. Birbirlerini ilk kez gerçekten tanır. Markette sırada bekleyen insanlar eskiden olduğu gibi sohbet eder. Bir baba çocuğunun kafasını ilk kez ekransız görür. Bir genç yıllardır fark etmediği gibi gökyüzüne bakar. Bir kadın yıllardır unuttuğu bir şeyi hatırlar. Kitap kokusu. İnternetin yokluğu ilk başta kaos yaratır. Ama sonra insanlığın unuttuğu bir şeyi geri getirir. Bağ kurmayı. Gün sonunda herkes fark eder ki internet tekrar gelse bile o gün yaşanan şeyleri asla unutamayacaklar. Çünkü bir günlüğüne bile olsa hayat dijital değil, gerçekti. Ve sen de her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yaparsın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnternet olsa da olmasa da burada birlikte düşünmeye devam edeceğiz.